Arkadaşlar merhaba. Kırklareli Vize e, Müsellim köyündeyiz. Vize merkeze yaklaşık e, on iki kilometre mesafede. İstanbul'a yüz kırk beş kilometre. Burada asfalta cephe e, sekiz bin sekiz yüz elli metrekare bir tarlamız var. Asfalttan arabayı görüyorsunuz. E, asfalt, e, asfalttan içeriye derinlik kırk iki metre. E, asfalta cephesi ise iki yüz elli metre. Burayı e, yatırımlık, güzel bir yatırımlık bir tarla olarak düşünebilirsiniz. Geleceği getirisi güzel olan bir tarla. Evet. Asfalta geldik. Burayı herhangi bir şekilde e, meyve bahçesi, e, bağ evi, konteyner tarzında, prefabrik tarzında herhangi bir şey yapabilirsiniz. Evet, asfalttan cephesini görüyorsunuz. E, yerleşim bölgesine, elektriğe ve köye, imara e, beş yüz metre civarında yerleşimi görüyorsunuz. Evet. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler.